Merhaba arkadaşlar. Şok Market'in 17 Haziran Çarşamba kataloğu çıktı. Şimdi kızım Melek'le birlikte bu kataloğu sizlere okuyacağız. Buyurun başlıyoruz.
Kidzi 20 jant çocuk bisikleti.
330 liraya geliyor arkadaşlar.
Kidzi 16 jant çocuk bisikleti.
300 liraya geliyor arkadaşlar.
Camlı kalp salkıt
Avize.
avize.
Avize. Evet. 40 lira.
Tıp elektrikli çelik cezve.
60 lira.
Goki davuşlu toplu kaydılak.
140 liraya geliyor.
Futbol kalesi ve topu.
25 lira.
Gokidi yazal kasa.
30 lira.
Oyuncak tamil çantası 16 parça.
15 lira.
Oyuncak güzellik çantası 16 parça.
Yavaş kızım azıcık. 15 lira.
Barbie deniz kızı bebek.
34 santimlik bebek 40 lira.
Hot Wheels tekli araba.
9,5 lira.
Gol Kidi halka atma oyuncağı.
20 lira.
Mini iş makineleri serisi.
12 liraya geliyor.
Çılgın tekel araba.
10 liraya geliyor.
Lisanslı mini figürler.
10 lira.
Lisanslı bükülebilen figürler.
20 lira. Süpermen'i, Batman'i. Bu da arkadaşlar süper kahramanlardan hızlı Flash karakteri.
Gezel çocuk terlik 30-35 numara.
15 liraya geliyor. Bir de erkek modeli vardı. Onu da bir görelim. Ben bu modellerin geleceğini düşünüyorum. Dijital baskılı.
Kız erkek çocuk
Tişörtleri %100 pamuktan 4 ayrı modeli var. Tanesi 12 lira. İşte bu ürünlerin hepsi 17 Haziran Çarşamba günü Şok Marketlere geliyor. Ben Ahmet Şentürk ve kızım Melek Şentürk sizler için bu videoyu hazırladık. Bilgilendirme amacıyla lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler dileriz.